Demin içeride Opus Magnum'da run'ı yaptım. 45 dakika onunla uğraştım. Böyle çok güzel film. Konuşması da güzel. Sen de konuşurken böyle çok şey yapıyorsun. İşte burada ne filmler yaptık? Onur Erdem Space Jam yapmak istedi. Çünkü Onur Erdem'in 90'lı yıllarda İzmir'de boş boş otururken <laughs> oluşturduğu zihin dünyası bize Space Jam'i getirdi.
Yarının Dünyası Paribu sunar.
O kadar başlamak istemiyoruz ki programa.
Evet.
Hocam merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba Onur Erdem.
Merhabalar hocam.
Merhaba Can Soyer. Long Shot'ın bu bölümünde
Bir 90'lar klasiği, bir spor filmleri anıtı Space Jam.
Space Jam'i konuşacağız.
Hocam ben programa başlamadan önce sizi protesto ediyorum. Anayasal hakkım biliyorsunuz protesto etmek. Yani o kadar güzel filmler konuştuk. Bize bir çizgi film izletiyor ve konuşturuyor olmanızı protesto ediyorum.
Ben konuşturmadım. Onur Erdem'in isteği ve izleyicinin isteği üzerine konuştuk. Ben orada çizgi film seven biri değilim. Ama onu bir kenara koyarak bugün bahsedeceğim. Fark ettiyseniz papyonum yok. Çünkü bunca yıldır çektiğim programlar içinde papyon hak etmeyen tek program bu oldu.
Yani.
Hayatımda bu kadar boş, kötü bir film <laughs> izleme. Ya şöyle film izlemedim yani. Film değil bu.
Ne hocam?
Bu bir film değil. Bu uzatılmış bir commercial, bir reklam. Ya da Looney Tunes 20 dakikaydı ya. 20 dakika olsa güzel. Ama 80 dakikalık bir işkence. İzledim. Hemen bana bakıyorum. Niye öyle olduğunu, nesinin eksik olduğunu anlayabilirsek ve bu fikirler nasıl ortaya çıkıyor biraz üstüne konuşursak hani belki oradan bir şeyler biraz kendimizi geliştirmiş oluruz gibi konuşacak bir şey arıyorum.
<laughs> O konuşacak bir şey arıyor gibisiniz hocam şu anda.
Hayır.
Hocam ben bu yola yanımda birileriyle çıkmak istiyorum.
Buyurun.
IMDb'de toplam 218 bin kişi bu filme oy vermiş. Yoğunluk 215, 18 bin kişinin neredeyse bir 150 bini falan da 7 oralar, 6,5 oralarda hep 10 falan, en çok sıralamada 10 falan da var.
İşte hocam tarih bilgisi böyle şeylerde işe yarıyor. Yani milyonların kimlere oy verdiğini falan mesela Onur Erdem şu anda söylesek.
Şimdi böyle demeyelim. Yani mesela çocukluğumun milestone demiş adam.
Güzel. Çocukluğum ifadesi orada kilit ifade.
Çocuk, hayır bak o bir çocuk filmi için de kötü.
O son pozisyonda hiç mi heyecanlanmadığınız zaman girecek mi diye?
Hayır, heyecanlanmadım. Ne heyecanlanacağım? Adam böyle elini uzatıyor falan. Ya Looney Tunes'da, hiçbir Looney Tunes'da da Bugs Bunny ya da hiç ben Roadrunner yakalanacak mı diye de heyecanlanmadım. Öyle çalışmıyor. Onu demek istemiyorum. Yani tür olarak sinemaya ait bir şey değil bu. Zaten nereden belli? Filmi 87 dakikaya uzatmak için sonuna 10 dakikalık mesela gereksiz bir sahne var, fark ettin mi? Niye Smaç'ta bitmiyor? Çünkü daha
Fark ettin mi Onur?
Hayır.
<laughs> Fark etmemiş gibisin.
77. dakika. 10 saniye işte güçlerini kaybeden ve bütün oyun boyunca, film boyunca hiç bizim alakamızın olmadığı işte bu bir ekip.
Bir ekip. Elmer'lar falan.
Elmer'lar, Patrick Ewing'ler Georgetown'da falan o zaman nerede oynuyorsa. Onlar topa basıp güçlerini, uzaylıların çaldığı güçleri geri alacaklar. Şimdi bu sahne bir dakika, bu sahneye gerek yok zaten. Yanda böyle bir hikaye gerek yok. Hikayenin son sahnesi 10 dakika sürüyor neredeyse. Neden? Çünkü 90 dakikayı tuttursunlar ki hani 60 dakikalık filme kimse gitmez ya.
Doğru.
O kadar şey. Ya bir film bir tanınan ve çok meşhur bir adam. Bunun özdeşleştiği bir takım markalar, Nike'ın, Air Jordan ve bir şey daha iki tane şey çok tutunca reklam kampanyası bak peşine düşüyorlar Warner Bros.
Diyorlar ki film yapalım. Warner Bros. Diyor ki başta biz Bugs Bunny bizim klasik bir şeyimiz. Bunu vermek istemiyor adam. Tahmin ediyor az çok. Yani bunu nereden çıkaracağız yani eski çünkü 40'lardan 50'lerden 60'lardan gelen bir şey. Filmle ilgili bir şey bulamayınca biraz Looney Tunes izledim. Looney Tunes evreni falan anlayayım ki, hatırlayayım ki bir şeyler söyleyebileyim diye. Ondan sonra
Looney Tunes evreni size daha güzel gelmiş gibi.
<laughs> tabii o da o çok kaliteli bir şey. Bak bir şey çizgi film olabilir
Kaliteli bir evrendir.
Ya sen kaliteli deme.
abi.
Sen bir şeyden konuşmasan.
Sen konuşma.
Sen programda sus.
<laughs> Abi böyle böyle
Tuttuğun takım bile Arsenal senin. O kadar Londra'dan park the bus yani.
Park the bus abi sen.
Neyse daha sonra işte öyle böyle ikna ediyorlar. Bir tane reklam yönetmeni buluyorlar. Adamın ismini unuttum. Hayatı boyu reklam çekmiş ve en çok reklam ödülü alanlardan biri. Öyle biri. Bir reklamı adam 87 dakika çekmiş. Şimdi bu da iyi olabilir kendi içinde ama o elementler de yok. Mesela animasyonu çok zayıf. Yani çok anlaşılıyor. Böyle hani şey Instagram'a short çekiyorsun, yeşilden kafa böyle gözüküyor, hızlı yapılıyor. Onun gibi böyle animasyonu zayıf. Karakterler çok zayıf. Looney Tunes dünyasının bütün evrenin bütün adamlarını oraya almışlar. 4 tanesinin 5 tanesinin sadece diyaloğu var. Karakterlerin yani o tavuk var, işte dev tavuk var.
tribünde alkış falan yapıyor tavuklar. Dev tavuklar.
O bir şey söylüyor, bu bir şey söylüyor.
Tavuk dedin bak unutmuştum ben onları, iyice canım sıkıldı şimdi.
50-60, 50-60'tan kalma espriler. Ondan sonra ya filme bir oyunculuk var. Michael Jordan hiç oynayamıyor. Bill Murray'i getirmişler. Trailer'da kullanıyorlar. Bayağı Bill Murray'i de ön plana çıkarmışlar ama filmde 10 dakika gözüküyor. Adam o kadar sıkılmış ki böyle oynuyor zaten. Yani herif parayı alayım gideyim diye oynamış. Larry Bird var. O biraz bir şey oynuyor gibi. Bunlar bir... Ya bunlar golf oynuyor. Golf oynadığı yerden kaçırılacak. O 10 dakika mesela o sahne. Çünkü Michael Jordan golf oynarken gözükmek istiyor abi. Biz Michael Jordan'ın personal PR'ını izliyoruz. Michael Jordan şöyle bir adamdı zaten. Belgeselini izleyince çok şaşırmıştım ben. Zlatan İbrahimovic gibi bir adammış.
Evet.
Hırstan ölen, gayet
Devasa bir hırs.
ve şey mesela bunların para alamayan şeyin adı neydi ya? Çirkin. Scottie Pippen mesela sözleşme problemi çekiyor. Michael Jordan hiç oralı değil. Kendi işinde yani. Fakat dışarıya böyle indifferent, böyle çok tatlı bir Michael Jordan imajı verilmişti. Onun devamı. Michael Jordan mesela beyzbolda vuramıyor ama onu olgunlukla karşılıyor. Kendisini eleştirenlere kızmıyor. Eminim ki ben Michael Jordan beyzbolda bu oynayamıyor diyenlere evde böyle şey yumrukluyordur. Hırstan ölen bir adam. Böyle çok coolmuş gibi takılan. O PR'ın 250 milyon dolar hasılat yapacak devamı bize böyle zaten hatırladığımız elementler. İşte Bugs Bunny, efendime söyleyeyim işte Sylvester. Tweet'i var, ne yaptığı belli değil.
Daffy Duck.
Sonunda öldü oğlum. Looney Tunes karakterler öldü.
Yani
Maçta öldürdüler karakterleri.
Ki ne dinamitler öldürmedi onları.
Çocuk filminde ağızlarını burunlarını kırdılar. Bugs Bunny'nin sevgilisi var. Honey Bunny diye.
ne diyorsunuz hocam Lola Bunny'e?
Abi adamlar iş yapsın diye tavşanı bile seksüelize etmişler. Honey Bunny'nin seksi versiyonunu bulmuşlar. Lola Bunny diye iğrenç.
Hiç beğenmedim. Var zaten abi Bugs Bunny'nin kız arkadaşı, biz de tanıyoruz, hatırlıyoruz. Hepimizin evimizin evet yengemiz var yani.
Yengemiz sayılır diyorsunuz.
Ya Mickey Mouse'un yerine birini getiriyor musun? Yani 15-20 dakikalık filmi bir 90 dakikaya uzatmışlar. Şimdi karakterler Van Damme. Abi bir filmde
Ama bir ticari başarı o zaman hocam. 250 milyon dolar hasılat biraz.
Biraz da
evet bunu da
Demek ki reklam hedefini tutturmuş yani.
iyi şeylerden konuşalım.
tutturmuş ama bekleneni gene aşağısında kalmıştır. Bunlar çok büyük şeyler. Çünkü Michael Jordan neye koysan büyük iş yapıyor.
Ama şunu söyleyebiliriz filmle ilgili. 80'ler sonu 90'lar başı itibarıyla yani o dönemdeki spor endüstrisinin geçirdiği değişimi birinci etaptan değiştiren, bütün o başrolü alan yani Jordan figürüyle beraber bir film oldu. Devamında bunun gibi bir sürü film geldi. Shaquille O'Neal gitti, Kazam oynadı işte.
O 5 tane oynadı. 4 tane 5 tane öyle filmde oynadı.
Evet. Onun devamlı bir sporcular oraya dahil olmaya başladı. Reklamlar vesaire. Bir çığır açan bir filmdir o açıdan.
Ama bize burada, yani biz burada demin içeride Opus Magnum'da run'ı yaptım. 45 dakika onunla uğraştım. Şeyini bilmem.
Masterclass gibi.
Master ya çok böyle çok güzel film. Konuşması da güzel. Sen de konuşurken böyle çok şey yapıyorsun. İşte burada ne filmler yaptık? Onur Erdem Space Jam yapmak istedi. Çünkü Onur Erdem'in 90'lı yıllarda İzmir'de boş boş otururken <laughs> oluşturduğu zihin dünyası bize Space Jam'i getirdi.
Ve biz 8 hafta falan direndik hocam.
Tabii direndik, siz de istediniz.
İzleyicilerimiz bu gerçekleri artık öğrensinler yani.
Aynen.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Biz 8 hafta direndik.
Şeyi söylemiyorum. Bakın arkadaşlar, çizgi film güzel olabilir. Çocuk filmi güzel olabilir. Öyle yani arkadaşlar sanat o değil. Who Framed Roger Rabbit? Ben onu da çok sevmem. Ama güzel film.
Güzel film.
Benim sevmediğim tarzlar var. Müzikal ben sevmem. Ama güzelse müzikal hani anlarsın güzel oldu da kardeşim ben izlemek istemiyorum dersin. 70'lerdeki Hollywood'a bak 80. Bu Beverly Hills Cop, Ghostbusters. Bunları severim bu arada. Bunlar iyileri. Bak filmler nasıl değişmiş. Böyle bir 80'lerin bir eğlencesi. Bunlar iyi filmler. Yanlış anlamayın, ben sevdiğim filmler ama türü değişti. Bu o türü değişenin kötü bir sanata ihanet. Judas Iscariot yani bu Allah sizin nasıl biliyorsa.
Bunu zaten reklam kategorisine değerlendiriyorsunuz herhalde.
Ya abi filmi
Bir sinema filmi değil mi?
IMDb sinema kategorisinde değerlendirilmiş.
Ya Onur.
<laughs> Hocam bir ara verelim, sponsor mesajımızla devam edelim. Bu programı alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz bildiğiniz gibi. 2017 yılından bu yana kullanıcılarına hizmet veren Paribu, Türkiye'de fan tokenları listeleyen ilk platform olma özelliğine sahip. Kullanıcılarına hızlı, kolay ve güvenli işlem deneyimi sunan Paribu'ya üye olup listelenen 30'a yakın fan token'dan dilediğinize sahip olabilir. 170'ten fazla kripto parayla da işlem yapabilirsiniz diyelim, devam edelim.
Sinemora'ya en beğendiğim 3 filmi söyledim. Abi altına herkes şey yazmış. Citizen Kane ya bu filmi kim duymuş falan. Oğlum elinizin altında internet var lan. <laughs> Hepsi altına şey yazmışlar. Interstellar değil neydi Nolan'ın diğer film, psikolojik film?
Inception.
Inception ya tamam güzel film de Inception. Biri yazmış Baba. Ya tamam abi mecbur muyum lan herkes? Ben de çok seviyorum burada Baba'yı falan. Interception'ı çok anlamadım. O yüzden bir şey demeyeyim ama. Abi kötü film söylersen kızıyorlar. Bilmediği film söylersen kızıyorlar. Yani böyle popüler olan bu çok yanlış bir şey.
Ya hocam bir de zaten herkes her gördüğü ve karşılaştığı fikre de bir küfür etme eğiliminde. Zaten böyle bir saçmalık olur mu?
Arkadaşlar sanat demokratik bir şey değildir.
Yani.
Zaten böyle demokratik toplumlarda da hiçbir yere gitmez. Sanat bir elit işidir. O elit işi de böyle hemen aklına şey gelmesin yani modada oturan CHP'li teyze değil yani. O çünkü bir ileriye gidecek ya, Bazı insanlar 8-5 çalışmayacak ya, mesela sinemanın en büyük yönetmenlerine falan baktığında ya aileden gelen bir sosyal sermaye, işte Akira Kurosawa samuray ailesinden geliyor işte. Niye abi? O herifin özel bir durum var orada ya da böyle intihar edecek deli gibi bir adam oluyor, bir şey yaratıyor. Sonra sana o başka yerlerde geliyor. Yoksa hala Shakespeare oynayıp böyle aa diye giderdin yani. İlk 1940'lardaki filmlere bak, kameraya bağırıyorlar filmde. Tiyatrodan gelmiş herif. Şimdi bir dil oturması lazım, değil mi? Birinin bir şey denemesi lazım.
Şeyi söyleyeceğim. Dediniz yani o filmler devam etmiş mi diye.
Space Jam.
Space Jam türü değil ama genel olarak spor filmlerinin şöyle bir problemi var. Yani bunu dergide de zamanında dosya vesaire yaparken yönetmenlerle konuştuğumuzda da söylüyorlar. Spor filmlerini yapmak çok zor. Çünkü oyuncunun gerçekten sporu yapabiliyor ve senin gözünün alıştığı o estetikle sırıtmıyor olması lazım.
Tabii tabii. Tabii.
Öyle oyuncu bulmak çok zor. Oyuncu olmayanları alıp sporcuyu ona çevirmek de zor. O yüzden hep bir kopukluk oluyor.
Ya benim şöyle bir fikrim var. Tamamen kendi fikrim. Spor filmi, tarih filmi işte falan böyle bir şey olmaması lazım. Film olur. Film iyiyse yanında spor olur. Mesela Molly's Game'i yaptık. Spor filmi, poker filmi mi yoksa kayak filmi mi? Değil, ikisi de değil. Yani film iyiyse olur. O sporu çok merkeze koyan, o da bir başka sömürü biçimi. Yani hazır bir audience arıyor. Ben Sultan'ın Korsanları'nı yazdığım zaman bana gelip herkes şunu diyordu. Ya buradan çok güzel roman olur. Abi roman bir bilim adamının yaptığı şeyden çok daha kompleks ve sana daha ulvi bir şeydir bir kere. O bir sanat. O bilimden daha zor bir şey. İki, ilginç hikayeler var. Oğlum bu böyle bu değil lan.
<laughs>
Barbaros'un romanını yazalım. Böyle bu değil oğlum. Böyle bir hikaye konseptten dizi yazılır.
Ya da hocam bir mini dizimiz yok mu?
Sen işte hep bak redemption, işte ne bileyim coming of age, hani böyle tarzları var ya, pişmanlık, male bonding, hani temalar var, o temalardan bir şey yazarsın. Çıkıp Marx diye gene en iyisi oydu. Genç Marx'ın bir şey anıları mıydı? Genç Werther, öyle bir film Genç Marx diye var.
Genç Marx.
O gene iyi ama o da değildi. Ya işte alıyor adam Freud. Ya abi neyini ne olacak Freud? Belgesel yap o zaman. Anlatabildim mi? Burada da spor, Michael Jordan'ın bir filmini yapalım. Neyini yapalım?
Michael Jordan'la ilgili perdeye yansıyan en iyi şey şu ana kadar zaten Last Dance.
O çok güzel bir gerçek.
O da gerçek.
Hayır, orada da mesela kim demişti? Biri onu çok meşhur bir, söylemeyeyim ismini. Hocamızın belgeselini yapan biri söylemişti. Ya da onu tanıyan biri söylemişti bana. Çok zorlanmışlar. Şimdi birinin belgeselini yapıyorlar ama adam bir persona oturtmuş. Bozulsun istemiyor. Mesela şeyde vardı o Metin Akpınar'ın belgeselinde, Metin Akpınar'ın bazı yerlerde bilmediğimiz Metin Akpınar çıkıyordu. Karışmamış. Söylediği laflarla da açık mesela. Ama bazısı da öyle olmuyor. Michael Jordan kendi imajıyla hiç rahat bir adam değil.
Değil.
O belgeselde de böyle bence kontrolün dışına çıkmış o. Tanımadığımız bir Michael Jordan görmüştük. Burada Michael Jordan böyle Aziz gibi. Maç kaybediyor, bir şey olmuyor.
Hatta burada sahadaki Michael Jordan da değil.
Tabii.
Nike'ın reklamındaki Michael Jordan'ı görüyoruz yani.
Aynen. Hay böyle gülen var ya, ya da bir uyuşturucu hayır reklamında bir Michael Jordan vardı.
Cool ama burada. Burada da cool. Hep cool.
Cool.
Hep cool.
Gerçek de cool değil işte abi.
Gerçekten çok cool ya Michael Jordan.
Abi anlatıyor soyunma odası bunu kaybedersek ölürüz falan diye adam ne cool olacak?
Hala yani karizmatik bir tavrı ve duruş var.
Hayır ama mesela şeyde bir evil'lık mesela bazı topçuda hırsı suratında görüyorsun. Zlatan İbrahimovic. Biraz Kobe Bryant öyle. Geliyorum idman yapıyorum böyle.
Evet.
Bu böyle sanki Hani daha şey gibi bir tık surat ifadesi Anelka.
Daha medeni gibi.
Anelka'da da çok şaşırmıştım ben.
Evet.
Anelka da o da belli etmiyordu.
O da ifadesiz. İfadesiz.
İfadesi olduğu için suratı. Bu da oyunculuğuna yansımış. Yani Michael Jordan mesela filmin bir, şimdi hikaye şöyle ya. Uzaylılar prim yapmak için uzaylıların bir tane işte <laughs> uzaylılar var abi.
Uzaylılar prim yapmak istiyorlar.
Bir tane şişko bir uzaylı var. İsmi de Schwackhammer. Herif kötü. Ama niye kötü olduğu belli değil.
Sonra Dune'da yaptılar aynısını.
Yanında ne?
Sevdiniz. <laughs>
Yanında ya Allah aşkına cevap bile vermedim ya.
Onur gerçekten ateşli ateşli oynuyor yani.
Yanında ufak cüceler var. Onları eziyor, dövüyor. Diyor ki bunun bir tane böyle theme parkı gibi, eğlence parkı gibi işler kesat. Diyor ki dünyadan birini kaçıralım. Lan bütün evrende niye dünyadan birini?
Aa, Gargantua gibi.
Ya onlar da Bugs Bunny, Looney Tunes'u çünkü herkes, çünkü bu Warner Bros. Buna parayı bastığı için herkes Looney Tunes'u izliyor evrende. Bunlar da diyorlar ki Looney Tunes'tan Bugs Bunny ve ekibini kaçıralım. Bunlar aşağı iniyor. Bu cüceleri yolluyorlar.
Bugs Bunny ve ekibi deyince bana da bir gülme geldi şu an. <laughs>
Niye gülüyorsun oğlum? Senin bayıla bayıla önerdiğin film.
Dünyanın merkezine iniyorlar. Orada dünyanın merkezinde Warner Bros. Görmemiz lazım onu bir ara çünkü Daffy Duck kıçından Warner Bros'u kendi kıçını öpüyor. Çünkü ben bir ördeğin kendi poposunu öpmesini görmek zorundayım. Yani dünyanın merkezine iniyorlar. Merkezde böyle Warner Bros. Oradan geçiyorlar. Nereye geliyorlar biliyor musun? Looneyland'e. İsim falan da düşünmemişler yani. Orada işte herkes yaşıyor. Fakat herkes yaşıyor bunlar ama NBA falan da izliyor. Michael Jordan'da bir. Şimdi bunlar sizi kaçıracağız diyorlar. Çok gereksiz uzun diyaloglardan sonra. Bunlar diyor ki bizim diyor kurallara göre hani bir maç yapmamız lazım. Bir de biz kendimizi savunma şansı tanıyın. Tamam maç yapalım. Bu sırada bu uzaylılar da gidip 5 tane NBA oyuncusunun gücünü çalıyorlar. Barkley, Patrick Ewing.
Patrick Ewing. Muggsy Bogues.
İşte onlar.
Tamam.
Ben bir de ikisini tanıyorum. Ondan sonra Patrick Ewing'i tanıyorum. Bir de şeyi tanıyorum. Onlar hala çünkü yorum yapıyor. Biri de Georgetown'un coach'uydu zamanında.
Evet.
Oradan hatırlıyorum. Öteki üçünü hatırlamıyorum. Bir de Larry Bird var. Bu güçleri çalıp bir anda cüce şeyler böyle oluyor. Bunlar da panik içinde Michael Jordan'ı kaçırıyorlar. Ondan sonra oradan bir şey çıkacak. Uyudu bu bu arada.
Vallahi çok şey yaptı beni.
Fakat tabii filmin ondan sonra sıkı maç oldu.
Sıkı maç oldu ama.
<laughs> Michael Jordan bir noktada gaza geliyor. Bu kötü adam aşağı iniyor. Bahisi büyütelim diyor. Bu diyor o kadar iyi bir insan ki Michael Jordan. Ben diyor eğer kaybedersem Bugs Bunny değil beni esir alacaksın. Ben daha büyük bir starım.
Wow.
Ama eğer şeyse bu 5 arkadaşımın gücünü vereceksin. Çünkü NBA topçuları da birbirlerine eminim bayılıyorlardır yani maçta falan dirsek atan adamlar.
Adam da diyor ki, adam da gaza geliyor. Vuracağım kırbacı diyen çocuk gibi ulan bir hayaller falan.
Ondan sonra maçı kazanıyorlar. Topu götürüyor gücü. Hikaye bu.
Ben 2 yaşındaki oğlumla izledim. O gayet eğlendi filmden.
Güzel bir yol.
Fakat buradan şöyle bir avantaj elde ettim hocam. Bundan sonra oğlum film izlemek istediğinde Onur Erdem'i çağıracağım. Beraber izlersiniz. Aynı yaş grubu filmleri seviyorsunuz.
<laughs> Hiç sıkıntı yok. Her türlü izlerim. Hiç problem değil.
Ben de birkaç sayfa bir şey okurum o arada.
Yani bak
<laughs> Olur.
Siz dinlenirim ben de yani.
Olur.
bunun içinde işte hata, ya üst üste hatalar var. Mesela karakterin bir yolculuğu yok. Ya film, ya Bugs Bunny oğlum bir de
Hangi karakter hocam? <laughs> Bugs Bunny bir karakter mi?
Siz tavşan düşmanı mısınız ya?
Looney Tunes'ta bir karakterdi.
Siz hayvan düşmanlığı yapıyorsunuz ya.
Bak işte.
Bugs Bunny'yi neyi şu anda?
ya Bugs Bunny seslendiren meşhur bir adam var. Şimdi ismini unuttum. O da öldüğünden başka birine seslendirmişler. Ben bayağı çizgi film izledim.
Şeyden önce bakayım şey diye. Oğlum hiç alakası yok. Bugs Bunny böyle İngiliz gibi bir şey olmuş. Ondan sonra öteki karakterler geliyor. Bütün karakterler orada. Böyle bir karakter orjisi var.
Lola Bunny pompon kız gibi.
Lola Bunny zaten hiç şey yok. Karakterlerde bir şey yok. Ondan sonra bu kötü adam mesela Schweghammer kötü niye kötü? Mesela ne kötü olmuş? Amacı ne?
Ya Alman bir isim de koymuşlar galiba. Schwackhammer falan.
Aynen ırkçılık da var. Schweghammer. Hayattaki amaç ne mesela? Para kazanmak mı? Aslında film bir kapitalist. Şimdi bir tane kötü adam var. Kötü adam sonuna kadar theme park. Disney'e mi laf çakıyorlar? Anlamadım ki Walt Disney yaptı. Bu şey Warner Bros yaptırdı ya. Disney'e mi laf ediyorlar? Abi sen bu kadar reklam için yapılmış bir filmle nasıl kapitalist bir adam eleştirisi yapıyor? Ona da gitmiyor kafan. Yani bizim kötü adamımız bir eğlence parkını köle arıyor. Milleti işte...
O kadar derin bir anlam olduğunu düşünmüyorum.
Abi tamam da sen bunu hissetmesen de bir karakterle bir merak edeceksin. Yani böyle felsefi olarak düşün diye demiyorum. Ya bu anlaşılmıyor. Bir filmin teması falan olmadı mı? Şöyle olmuyor abi. Biz iyi film izlediğimizde tamam mı? Teması varsa insanlar oturup hadi temalarını... O değil. Teması olmazsa izlemek istemiyorsun. Karakter gelişmezse bunlar akademik laflar değil. Benim umurumda değil bu. Karakter gelişmezse merak etmiyorsun oğlum ne olacağını.
Ya
Walter White'a ne olacağını merak etmedin mi?
ya Manchester by the
Walter White'a...
Ya adamı sinirlendirmesene oğlum.
Sea değil ki ama bu. <laughs>
Walter White'a ne olacağını merak etmedin mi?
Onur sus Allah'ını seversen sus Allah'ını.
Walter White'a ne olacağını merak etmedin mi sonunda? Jesse, biz Jesse'yi insan olarak şey kurmasak, o Jesse'nin boğduğu, Walter White'ın boğduğu kızı hatırla. Bana ne lan güzelse güzel diye sonra böyle ölü gibi bir kız ama ben onunla bir şey kurmuşum. Anlatabildim mi? Ya abi bak Skyler'a neler diyorlardı. Bize ne lan Walter White'ın Arizona'daki karısından. Ama Walter White'la bir şey kurmuşum. Marie ile bir şey kurmuşum. Marie'nin o aptal polis kocasıyla bir şey kurmuşum. Ve Skyler'la bir şey kurmuşum. Ekşi Sözlük'te bir şey Skyler diye baktım mı bir sürü şey var. Herif kızmış. Kendi kız arkadaşıyla, kendi şeyiyle. Ya burada da olabilir. Michael Jordan kazansın da istemiyor. Ya Michael Jordan gelmiş. Michael Jordan özgürlüğünü tehlikeye attı.
Maç ne olacak diye hiç merak etmiyor musun?
Hiç merak etmedim oğlum.
Geriye düştüler o kadar.
Ya maçın ne olacağı çok belli değil mi abi?
E tamam canım.
Hayır belli olmasa da merak etmiyorsun.
Hayır burada ama şimdi asıl problem o galiba. Biz Michael Jordan'ı izliyoruz ya ama Michael Jordan bir karakter değil.
Evet.
Evet.
O gerçek bir insan yani.
Gerçek bir insan. Plus, hayır mesela Michael Jordan oğlum bak şu işlem işlenmemiş.
Dolayısıyla
Yani herif senaryoyu yazmış, film işlemiyor. Michael Jordan NBA'deki rakipleri olan insanların yeteneklerini kurtarmak için Bugs Bunny'nin yerine kendi sonsuzluğa kadar Moron Planet'ta, Moron Mountain'da esir olmayı, şaklaban olmayı, yüz milyonca dolar hayattan gidip orada böyle zincirler içinde esir olmayı, müşterilere köle köpek olmayı kabul etti.
ne kadar soylu bir davranış.
Adam gibi adam.
İşte ama fark etmiyorsun ha.
<laughs>
Böyle gidiyor orası. Hani orayı da yükseltmemiş. Karakter mesela Michael Jordan'ın hayatta amacı ne? Bir ilk sahne var. Michael Jordan babasıyla basket oynuyor. Çünkü Michael Jordan babasının işçisi olduğu için o yıllarda da babası öldüğü için onu oraya koydurmuş belli.
2 sene önce de babasını kaybetmiş.
Film şöyle açılıyor. Michael Jordan babasıyla basket oynuyor. İşte babası diyor akşam İşte eve gel diyor. Hani şey yatağa gel, yatma saatin bir tane daha atayım diyor falan konuşuyorlar. Şimdi ben de büyük basketçi olacağım falan diyor. İşte babası için basketçi olmuş. Yani yılda 100 milyon dolar kazanan adam, Amerika'nın en meşhur olan adamının niye basketi seçtiğini, niye basketçi olmak istediğini anlamamız için babasıyla böyle bir baba oğul konuşmasına ihtiyacımız mı var bizim? Michael Jordan öyle gözükmek istemiş. Michael Jordan kendi hayranlarına, tamam bu bir Twitch yayını olsaydı ve Michael Jordan abi olur da işte izlenmiyor o zaman.
Olur bunlar ya bu kadar. Yani zaten kendini oynamak da çok zor. Yani normal izlediğimiz herhangi bir şeyde insanlar kendini zaten oynamıyor ya bir taraftan. O da size yabancılık getiriyor doğal olarak.
Ya abi evet. Ya kendini şöyle oyun, kendini oynarsın, kendine bak şimdi Michael Jordan zaten öyle bir karakter. Michael Jordan kendiyle dalga geçer. O zaman eğlenceli olur. Bu Fatih Terim'in Quattro Quattro Due reklamı gibi yani, anlatabildim mi? İtalya'ya gitmiş Fatih Terim ama İtalya'da Fatih Terim diyor. Yani halbuki İtalya'da Fatih Terim'in görmediğimiz bir yönünü görmek istiyoruz ama o reklamdı. Reklamda öyle yapılır. Ve 80 dakika reklam mı olur kardeşim?
Peki hocam, Looney Tunes evreninde en sevdiğiniz karakter hangisi?
Roadrunner. Roadrunner değil, onu kovalayan. Ben hep kötüleri tutuyorum.
Coyote. Coyote.
Coyote ha.
Coyote, ben kötüleri tutuyorum. Bakın Transformers'ın filmi vardı. Megatron bir araya kadar kazanıyordu. Onu çok severim. Bir de ne Olympics'ti bu şey?
Laf Olympics.
Laf Olympics'te bir bölümde gerçek kötüler kazanıyordu. Ağlayacak gibiydim. Ya abi Scooby-Doo ne ya?
Evet, o ayda.
Sonunda kazandık diye <laughs> ağlayacak.
Bu Amerikalıların böyle insanları sorgulamasın diye. Bu da Amerika, o da bir kilisenin sana verdiği şey, vaaz yani. Böyle iyi insanlık bilmem ne falan filan. Ya 9 yaşındayım bana ver Punisher'ı. 9 yaşındayım bana ver Megatron'u.
Ben orada Ayı Yogi'leri tutardım hep.
İşte çok zaten <laughs> yalnız oğlum ya bir ayı tutulur mu ya?
Scooby'leri sevmezdim. Niye canım? Ne mi?
Ben hafta sonu İzmir'e gidiyorum.
Aa. Evet.
Annen müsaitse bir eve uğrayıp senin büyüdüğün odayı falan görmek istiyorum. <laughs> Rana Hanım müsaitse.
Ay, konuşurum.
Hafta sonu oradayım.
Duruyor bazı eşyalarım.
Burada David Falk diye bir adam var. Bu adamın hayatı ilginç. Gene Last Dance'de de vardı galiba. Abi bu adam işte Air Jordan reklamlarını falan filan bağlayan adam. Bugün her takımda 1-2 oyuncusu olan bir menajer. 80'lerde bu Michael Jordan üzerinden ünlü bir Kerim Abdul-Jabbar ünlü değil miydi abi? Ama öyle bu 80'lerde bir commercial imparatorluk yaptı. Gene Michael Jackson bak. Michael Jackson, Michael Jordan artık şarkıcıdan ve topçudan daha büyük figürler. Evrenler.
Bu arada Michael Jackson'ın da çok benzer bir film var aynı yıllarda.
Moonwalk.
Evet.
O robot falan oluyordu, araba oluyordu.
Evet.
Aynı. Gene onda robot oluyordu. Orada müzik falan vardı.
Orada şey var mıydı ya çizgi film?
Bir yerde kaplana mı dönüşüyordu Michael Jordan?
Bir şeye dönüşüyordu.
İki tane çocuk vardı.
Hmm.
Şey orada ama şey vardı en azından. Oradan Anybody Watch'in Smooth Criminal'ın Anybody Watch'ki.
Neyin hocam?
<laughs> Ne diyor orada? Yıllar sonra ne diyor bak yıllar sonra herkes baktı.
Any Vidi Voci.
I bilmem ne watching.
Annie are you okay?
Ha,
Any are you okay diyor.
Annie are you okay?
Any are you okay mi?
Evet.
Annie are you okay?
Any are you watching diyor ya.
Onu nasıl öyle diyebildiği de ayrı bir şey.
Ya Anybody Watch diyor. Ya onu sen düş Anybody Watch.
Ha.
Ya da sözleri, lirikleri çıkaran kişi de anlamayınca Any are you okay?
Any Watch diye de başlık, o başlık da var.
Tabii. Ekşi de vardır.
Hocam o zaman puanını sorayım filme.
0. 1. Hayatımda bu kadar kötü bir film izlemedim. Hakikaten alındım yani. Maruz kaldım. Abi bu kadar saçma bir film. Yani Robocop Desem mesela çok güzel film. Hani şey değilim abi, sanat filmi hakikaten güzel.
Hayalet Avcıları güzel.
Çok güzel film hayatı.
Çok güzel film. Öyle şey değil yani. Hani böyle abi işte şey izleyelim Tarko. Değil abi film. Kendi kategorisinde değerlendir tabii ki. Muhteşem. Beverly Hills Cop çok iyi olmasa da izlerim, severim, hoşuma gider. Hiç öyle Kurtlar Vadisi. Türkiye'de yapılmış bence en iyi işlerden biri. Dünya çapında bir iş. Böyle hiç şey, yani yanlış anlamayın. Bu film popcorn kültürü içinde bile utanç verici. Tamam mı? Tamamen para kazanmak için yapmış insanı.
Ya bu adam Barbie ile Ken'i izlemiş adam. Ona bile bu kadar şey yapmadı.
O da kötüydü.
O da
Ona bile
Zeynep'le
çok kötüydü ya.
bu kadar şey yapmadınız hocam.
kötüydü. O da kötüydü.
O çok kötüydü ya.
İyi bir Barbie filmi de olabilir. Ben Zeynep'le gittim Barbie'ye. Kötüydü abi.
Var mı daha söyleyeceğiniz bir şey?
24 bölüm
Hocam <laughs> kefaret gibi.
Long Shot çektim. 40 bölümde Opus Magnum çektim. Bir 60-65 tane film konuştuk. Bazı bölümlerde 2 film konuştuk. Bak hayat bu kadar kötü.
<laughs> Özür dilerim ya.
Her aşamada.
Ve bunun müsebbibi Onur Erdem yani.
Ve dedik yani.
Onur Erdem özür dilesin ya.
Evet. <laughs> Vallahi özür dilerim.
Gerçekten çok özür dilerim.
Bu kadar üzüleceğinizi bilsem.
Özür dilerim. Ya sevenlerden de ben özür dilerim. Sevebilirsiniz bir filmi. O ayrı bir konu. Hani şey gibi söylemiyoruz. Bu ne yola falan. Ama ya şimdi şöyle yatakta uyurken belki izlesen ha dersin.
Film değil.
Şeyde izliyorsun ya yani spor programı da izliyorsun. Sizi kastetmiyorum.
Yo biz de söyleyebilirsiniz hocam.
<laughs> Patla.
Biz de
Yok hayır ya nasıl diyeyim? Ya bazen açıyorsun böyle arada da shorts izliyorsun ya.
kahvaltı ederken yanda falan.
Ama şimdi inceleyeyim hakkında konuşayım diye izleyince
Sinirim bozuldu diyorsun.
ben bir de Bugs Bunny falan severim yani.
Ya hocam şimdi arada rıhtımdaki büfeden bir tane sosisli seviyoruz. Ama şimdi bu çok güzel bir şey diye övmüyoruz kimseye yani.
Evet. Şu anda çok canım istedi.
Hadi gidelim yiyelim o zaman.
Ya sen kendi şahsi hayatındaki çarpıklıkları kamuya taşımamalısın sen.
Özel hayatınla kamusal hayatını ayrıştırmayı öğrenmelisin ama.
Yani bir takım travmalar, işte ergenlikte bir takım gelişim gecikmeleri yaşamış olabilirsin. Bazı yanları çocuksu kalmış olabilir. Bunu buraya yansıma diyor.
Bundan bize ne?
Bize ne bundan? Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bir sonraki Long Shot'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yarının Dünyası Paribu sundu.